Sonra da belki şey geçerim. Primal ya da Ali Can'la oyun oynarız. Tamam. Tattiri dat tat tattiri dat tat tat tat. Bekleme hiç. Karar ver oğlum. Bekleyeyim mi beklemeyeyim mi? Ona göre diğer oyuna geçeceğim. Ben mavili gelmiş.
No, no! Let go! They didn't do anything wrong.
Onu, onu serbest bırak. Yanlış bir şey yapmadı.
They're actually here to help.
Yardım ediyor.
<sighs> This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
Ben görmüştüm. Oğlum bekleme hiç iyi bir şey mi kötü bir şey mi anlamadım. Bay bay demişsin ama
Looks like the train crash hurt us both.
tren kazası şey yapmış gibi.
Been through so much. You deserve an explanation. Come on. Hey, we'll be okay.
Ha bu pembeli miydi? İyi olacaksın falan dedi. Tattiri dat tat tattiri. Buyur ablam gel.
Listen, I'm not your enemy.
Dinle, düşman değilim.
I just let you leave.
Öylece gitmene izin veremem ama.
Down here is bigger than all of us.
Hepimizden büyük bir şey oluyor aşağıda öyle bir şey dedi. Sana ihtiyacım var.
You can get revenge on those monsters who've tortured you.
Yaratıktan intikam almalıyız öyle bir şey dedi.
Tortured us! They didn't act alone. They're disciples of the original.
Tavanın üstüne mi çıkıyoruz yoksa? Ha, tamam, gizlenmiş bir üst şey varmış.
Do the honors?
Ha, ışıklar yandı. Hadi aşağı inelim. Aa takıldım. Çık lan oradan. Her yere gitmeyin arkadaşlar, takılırsınız. Benim oraya bir gelmem lazım.
Bu sandalyeyi kim kımıldamaz hale yapmış ya. <laughs> Merlin gittiğine göre yayını kapatalım aslında ya. Sonra görüşürüz.